Karaman'da otomobil ile motokurye çarpıştı. Detayları aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman haber sitesinde. Karaman'da dün gece meydana gelen trafik kazasında bir motokurye yaralandı. Olay, saat yirmi üç on beş sıralarında Hamidiye Mahallesi İbrahim Öktem Bulvarı üzerindeki kavşakta gerçekleşti. Alınan bilgilere göre yirmi iki yaşındaki M B yönetimindeki yetmiş A B T sıfır on on üç plakalı motosikletle M N A idaresindeki otomobil kavşakta çarpıştı. Kaza, motosikletli kurye M B'nin kask takmasına rağmen ciddi bir şekilde yaralanmasına sebep oldu. Çarpmanın etkisiyle genç sürücü başını aracın ön camına çarparak yaralandı. Olayı gören çevredeki vatandaşlar hemen sağlık ve polis ekiplerine haber verdi. Kısa sürede olay yerine ulaşan sağlık ekipleri, yaralıya ilk müdahaleyi yaptıktan sonra M B'yi ambulansla Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk etti. Hastanede tedavi altına alınan motokuryenin sağlık durumunun iyi olduğu bildirildi. Kazanın ardından polis ekipleri olayla ilgili incelemelerine başladı ve kazanın meydana gelişine dair detayları araştırmak için çalışma başlattı. Bu üzücü olay, trafikte dikkatli olmanın ve kurallara uymanın önemini bir kez daha gözler önüne serdi. Yetkililer, özellikle kavşaklarda ve yoğun trafikte sürücülerin dikkatli olmalarını ve güvenlik önlemlerini almalarını hatırlatıyor. Kazayla ilgili soruşturmanın devam ettiği öğrenildi. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala nokta com haber ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişe WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala nokta com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.